Herkese merhaba, adım Oğuzhan, MaestroPanel geliştiricilerindenim. Bu videomuzda sizlere Maestro Panel'in lisanslama adımlarından bahsetmeye çalışacağım. Maestro Panel'de lisanslama modelini oldukça basit tutmaya çalıştık. Bu nedenle de lisans paketlerimizi sadece zaman bazlı olarak tasarladık. Yani MaestroPanel lisansı satın aldığınızda kullanım ile ilgili herhangi bir limitlemeye takılmadan lisans periyodu dahilinde sınırsızca kullanabilirsiniz. Beta 2 versiyonu ile birlikte lisanslama modelimizi de Maestro Panel'e dahil ettik. Yani Beta 2'yi kullanabilmeniz için 60 günlük ücretsiz lisansımızı Maestro Panel'e tanıtmanız gerekiyor. Zaten bu videonun amacı da bu Maestro Panel'e lisans tanıtırken gerçekleştirmeniz gereken adımları kısaca tanıtmak olacaktı. Öncelikle gereksinimlerden bahsetmek istiyorum. Lisanslama ile ilgili ilk adım olarak sunucu üzerinde MaestroPanel Agent kurmanız gerekiyor. Lisans anahtarını girebilmeniz için ise MaestroPanel Web Management Service dediğimiz bizim web arayüzümüz web arayüzümüze de erişebiliyor olmanız gerekiyor. Agent ve Web Management Service'i kullanıma hazır olduktan sonra ilk önce panele admin kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapmanız gerekiyor. Veya admin admin haklarına sahip bir kullanıcıyla giriş yapmanız gerekiyor. İsterseniz onu da o uygulama olarak gösterelim. MaestroPanel Web Management Service dediğimiz yer burasıdır. Giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol taraftaki menüden sunucular bağlantısına tıklıyoruz. Karşımıza bir server listesi gelecek. Benim burada sadece bir tane sunucum olduğu için localhost isminde o var. Ve ben bunun lisansını tanımlamak istiyorum. O nedenle üzerine tıklayıp özelliklerine geliyorum. Yukarıda bir menü var. Yukarıdaki menüden de lisans butonuna basınca ilgili ekrana erişmiş oluyorum. Burada gördüğünüz gibi geçerli bir lisans anahtarına sahip değilsiniz diye bir mesaj çıkartıyor. Yani henüz lisanslaması yapılmamış. Lisans anahtarını tanımlamamışız. Bunun için lisans değiştir butonuna tıklıyoruz. Yeni lisans anahtarı tanımlamak istiyorsak.
Ve ilgili ekrana erişmiş oluyoruz. Burada dikkatinizi çekmiştir. Sunucu yazılım kodu isminde bir alan var. Bundan biraz bahsetmek gerekirse şöyle, her sunucu için özel olarak oluşturulan bir kimlik kodu var ve lisans bu koda bağlı olarak çalışıyor. Yani lisans alırken bu kodu bilmeniz gerekir ki lisans sunucumuz doğru sunucu için lisans anahtarı üretebilsin. Sistem bunu zaten otomatik üretiyor. Sizin sadece bu sunucu yazılım kodunu bilmeniz yeterli. Onun dışında başka bir şey yapmanız gerekmez. Lisans gireceğimiz ve doğrulayabileceğimiz ortamımız şu anda hazır. Şimdi sıra lisans almaya geldi. Lisans almak ve MaestroPanel ile ilgili diğer işlemler için, yani destek, faturalama ve müşteri işlemleri için secure.maestropanel.com adresini aktif hale getirdik. Şu anda çalışıyor. Sizin yapacağınız hareket burada yukarıda yeni lisans butonuna tıklamak olacaktır. Yeni lisans butonu sizi ilgili kontrol panelimize yönlendirecek ve lisans anahtarı alabileceksiniz. Kullanıcınız varsa direkt oturum açıp ilgili sihirbazı kullanıp lisans alabilirsiniz. Yoksa yeni bir kullanıcı oluşturup aynı adımlara devam edebilirsiniz. Burada biz kullanıcımızı oluşturalım öncelikle. Demo video isminde. Şifremizi girelim. Ve geçerli bir e-mail adresi girmemiz gerekiyor ki <clears throat> kullanıcı doğrulaması bu mail üzerinden gerçekleşecek ve lisanslarınız da bu mail adresine gönderilecek. İsim olarak kişisel kendi ismimi yazıyorum. Telefon numaramı yazıyorum. Telefon numarası sallamadır. Şehir olarak İzmir, Türkiye ve kendi web sitemi yazıp yeni kullanıcı oluştur diyorum. Kullanıcı oluşturuldu. Şimdi e-posta kutumuza gidip kullanıcımızı aktif hale getirmemiz gerekiyor ve tekrar oturum açabilir hale geleceğiz bu sefer. E-posta adresimizi doğruladıktan sonra da artık secure.maestropanel.com üzerinde oturum açabilecek konuma geldik. Hemen oturumumuzu açalım. Gördüğünüz gibi basit bir panel karşımıza geliyor. Bu paneli kullanarak kolay bir şekilde Beta 2 için lisans anahtarı almamız mümkün. Bunun için üstteki menüden lisans bağlantısına tıklayıp işlemler bölümündeki yeni lisans linkine tıkladığımız zaman ilgili ekrana geleceğiz. Sunucu yazılım kodu otomatik geldi. Çünkü bir önceki ekranda, yani panelin içindeki lisans butonuna tıkladığınız zaman parametre olarak sunucu yazılım kodu bir diğer sisteme dahil ediliyor. Sunucu yazılım koduna girdikten sonra lisans sahibine girmeniz gerekiyor. Burada lisansın hangi şahıs veya firmaya ait olduğunu belirliyoruz. Ben kişisel olarak kullanacağımdan yine adımı yazıyorum. Örneğin bir webmastersanız veya freelance çalışıyorsanız isminizi girebilirsiniz. Tabii firmaysanız firma ismini girmeniz daha mantıklı. Şu anda test yayınında olduğumuz için bir ürün var ve ücretsiz olarak satın alınabilir durumda. Beta 2'ye özel bir durum bu. Ve varsayılan olarak seçili olduğundan direkt lisans satın al butonuna bastığımızda lisansımız bizim için üretilecek. Lisans anahtarı oluşturulduktan sonra hemen karşımıza çıkıyor. Bundan sonrası zaten kolay. Lisans anahtarını buradan kopyalayıp ilgili ekrana yapıştırdığımız zaman ve arkasından da kaydet dediğimiz zaman lisans adımlarımız MaestroPanel tarafından işletilecek. Lisans tipine göre de lisans durumumuz belirlenecek. Burada gördüğümüz gibi lisans sahibi Oğuzhan Yılmaz olarak belirlendi. Lisansın sonlanma tarihi de bugünden itibaren 60 gün içerisinde geriye saymaya başladı. Lisanslama ile alakalı adımlar sadece bu kadardır.